İkinci sınıfta.
<laughs> Ecrin dondurma yediği için konuşamıyor. Hepinize selam arkadaşlar. Biz bugün Ecrin'le böyle bir çiçek bahçesine geldik. Ve şöyle kuzucukları görünce de sizinle de paylaşmak istedik.
Ama e, bu şey Cevizli.
Mantar değil mi? Mant ne, cüce evi mi? Şu kuzuların tatlılığına bak. Şuna bakar mısınız? Ya sen çok tatlısın. Bu da çok güzel. Şurada <laughs> alma anneciğim, alma.
Alabiliyorum.
Bunlar bahçe süslemek için. Bizim bahçemiz olunca biz de alırız inşallah. Bahçeye koyarız. Bak şu sepse tavuğa baksana.
Ama tavukları çok seviyorum.
Yumurta.
Aa,
Çok güzel yapmışlar ama değil mi? Şöyle şurada kuzucuklar var.
akıllı.
Şurada da kaz, şey var, kuğular var.
Anne içinde umutlar.
Evet. Şu eşeğe bakalım.
Anne, anne.
Ha? Kaplumbağalar var.
Anne bu değil ki.
Aa evet, Beşiktaşlılar. Hadi bu kartalı beğenin. Böyle bir tane güzel bir değirmenli ev var. Ondan sonra burada da var. Şurada bir sincap var.
Anne. Anne.
Saklanmış. Hah. Evet, dönüyor değil mi?
Neyse.
Papatya. Ben papatyaları çok severim. Şimdi şöyle size çiçekleri gösterelim. Aşırı güzel bir yer. Gördüğünüz gibi bahçeniz varsa böyle kuğu, kuzucuklar, kaplumbağalar alabilirsiniz.
Acaba ne?
Değil mi Ecrin? Bahçesi olanlar gelip, burası Darıca'da bir yerde işte ama tam adresi bilmiyorum.
Anne.
Şurasına bak.
Anne.
Ay, cüceler varmış burada. Çok güzel.
Anne de saklanmış.
<gasps> Papatyalar çok güzel değil mi? Ben papatya yetiştireceğim en son. Şurada bir güzel bir tane daha kartal. Şöyle geziyoruz Ecrin'le bakalım. Çiçekler.
Açın adamlar
Biraz da çiçek bahçesinde dolaşalım istedik Ecrin'imle. Değil mi Ecrin? Ecrin bu arada dondurma yediği için çok konuşamıyor. O yüzden ben konuşacağım. Ben sizinle tanıtacağım. Böyle güller var. Şimdi güzel bir çiçek bahçesine gireceğiz. Ecrin önde. Şöyle kapalı.
Cennet uyuyor.
Evet. Şöyle çok güzel çiçeklerimiz var. Bunlar ne? Çok güzel değil mi? Makas sen de mi budayacaksın Ecrin? Gel bakalım.
Şimdi içeri girelim bakalım. Gel. Vay, içerisi çiçeklerle dolu. Gel. Biraz resim çekelim hatta. Baban nereye gitti? Ay Ece, çok güzel kokuyor burası. Değil mi? Şu saksılar çok güzel.
Düştü düştü düştü. Hemen kenarından ye, kenarından.
Şöyle şahane çiçekler göstereyim size.
Kenarını ye. Ha. Kenarını ye, kenarını.
Aa, şunlar da çok güzelmiş. Şu aşağı doğru sarkması çok güzel. Değil mi? Ecrin. Ecrin haline bakın. Aa, bak burada da şeyler var. Objeler varmış bahçe için. Şöyle kozalaklardan yapılmış. Çok güzel fikir aslında. Rengarenk. Hadi bakalım biraz daha çiçeklerin arasında gezelim sizlerle. Bakalım daha neler varmış. Kaktüs sevenler bu şekilde. Bir tane daha cüce bulduk arkadaşlar. Şu cücenin güzelliğine bakın. Böyle içine çiçek ekebiliyorsunuz. Aslında sadece bahçe olarak değil, salon şey balkonda falan da. Şunların tatlışlarına bak. Cüce küreğini de almış. Şöyle. Şahane. Şunun, şu da çok güzelmiş. Ecrin bakar mısın? Çok güzel değil mi? <laughs> Ecrin ağzını silelim mi? Arkadaşlar Ecrin ağzını silip gelelim. Hadi bakalım. Gel gezelim. Sarmaşıklara bakalım. Ecrin, bunların ismi ne biliyor musun? Şunların. Dikenli olanı. Biliyor musun? Kaktüs.
Abi.
Neymiş? Kaktüs, evet. Bak şurada çilek var. Gel çileklerin yanına gidelim. Şuradaydı. Aa, değilmiş. Küpeli varmış burada. Gel böyle küpeli küpeli. Küpeli varmış burada. Bakar mısın? Benim böyle bir çiçeğim vardı Ecrin. Sonradan da soldu gitti. Bak şöyle. Şöyle çok şahane bir yer. Ecrin arkana mı niye dondurma yapmışsın? Tişörtüne sürmüşsün anneciğim. Şunun <laughs> Ecrin çiçeklerle. Şöyle bir daha göstereyim. Sonra vedalaşalım. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.